Merhaba arkadaşlar, sürekli Minecraft oynayacağız. Bir dakika. Sıçtınız lan içine, neyse. E, Minecraft oynayacağız. Minecraft Adventure Map oynayacağız. Türklerin yaptığı. Ee, neyse başlayalım. Şurada durduk. E, bir tane map videosu çektim. Steve Maceralar diye. E, o şimdi onu bir programla ilgili iki üç gigabayt tuttu da onu iki yüz üç yüz megabayta falan indirmeye çalışıyorum. Program sayesinde. O zamana kadar ben Steve'im e, bu map seçeyim, e, çekeyim dedim. Neyse. Tamam, şöyle başlat. Hey dostum, ben masum bir köylüyüm. Kaçırılan arkadaşım da öyle. Senden bir iyilik isteyebilirim. İstersin tabi kardeşim. Beleş değil miydi? İkinci gün önce en yakın arkadaşım satılmışı satılmış. E, kaç lira sattınız ha? Yazık oğlum çocuğu, niye satıyorsunuz? Neyse. Ve satılmışı Doktor Muhittin. Muhittin o nasıl bir iş lan? Neyse, Adafor. Neyse ve adamları kaçırdı. Abi şu an var ya, hep uçaklar bok geçiyor. Ee, baş, şey Cumhurbaşkanı Erdoğan gelecek diye var ya, şey Türkiye'deki bütün polisleri boya getirdiler vallahi. Neyse. Senden satılmış kuruma termal e, sıçtınız var ya ama bir de içine. Size siz gelmem, benim kafam ağrıdı şu an. Neyse. Ee, kurtarmanı istiyorum. Doktor Muhittin onu iyi koyun aktif zindana yatırdı. Var ya. Başarı için tam sekiz oda geçmelisin. dokuzuncu odada satılmış bulunuyor. Satılmışı sat, e, kurtarmamız lazım beyler. Ama şurada bir şey var mı? Yok, sıçmalık ya. Etsiz çiğ köfte salonu. <laughs> Etsiz çiğ köfte. Bakalım başka yer var mı? Şurada bir sandık var. Hmm, odalardan biri sanırım bu. Geçelim abi. Şu da güzel olmuş var ya. E, map güzele benziyor ya, bir bölümde bitiririz büyük ihtimalle. E, bunları neden koymuşlar hiç fikrim yok. Butonu alalım. Abi ben başlayacak diye, neyse. Bu değilmiş o demek ki. Başa başlangıç yeri varmış. Hazır sonra butonlardan birini aldık ya, neyse. Sana güveniyorum. Sağ ol kanki. Bekleyin, o aşağı düşecekti. Abi zor mu bunu? İyi şanslar, full damage alıyorum. Sağ ol kanki, sana da. Uf uf uf. <laughs> Kava. Hmm, blok kırmak yasak, tamam. Tak yok, elimde de blok, demir bloğunu kıramam ya.
Ve başladık. E, map büyük olduğundan dolayı sanırım kasıyor. Şu butonu şöyle alalım. İçeride seni üç zombi bekliyor. Ben it is diyor, çok kolay diyor, önemli. Başım olsun diye. Ola la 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 ula gelin lan siz. Anas kasıyor abi ya. Ya gerçekten kolaydı. Hop, şşt, güzeldi. <laughs> Şeyin üstüne yapıştırılıyor muydu? Güzel. Oh shit. Man, oh shit. Ee, beş altmış dört kalalım. İki tane de şu setten alacağım. Ee, neden derseniz hemen yiyeceğimiz şey kırılabiliyor yani, de setler kolay kırılıyor. Bir dakika. Evet, evet, true yapalım. Zombi sesi geliyor. T S S dört ve Too dark. Çok karanlık mı ne? Ha. Anasına sattım. Anasına sattım ne? Çok güzel konuştum, anasına sattım. Yarrağım anasını satayım sana. Abi çok kolay, tek iki vuruşta ölüyorlar lan. Ha, dört taneydi lan hani. Hani lan neredesiniz siz? Yaşam hep güzel. Ananı satayım. Ananı satayım. Aa, içeri kalma. Diğer oda için azdan uyumayı unutma. Ee, time set night çekelim. Ee, dalga mı geçiyorsunuz lan? Ee, time set sıfır çekelim tekrardan. Şunu atalım e, envanterimize, ne olur ne olmaz. <laughs> Tamam abi. E, map güzelmiş, map'i beğendim bu arada. Bir dakika hemen sinirlerimi düzelteyim. Tamamdır. Ha, bir de kasmasının sebebi dediğim gibi o videonun boyutunu küçültüyor. O yüzden de kasabilir. İçerisi altı zombi altı bekliyor. Not canın azaldığında diğer odaya görsün. Yok canım azalmadı. Bir şey olmaz kanki. Sal gitsin ya. Anasını satayım. Abi abi canım azaldı. Aa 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 aa. Oho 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 bana veriyorlar. Oho sağ mı veriyorlar da lan? Oh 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 oh. Oh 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 oh. Gelin amca. İskeletler. Skeleton adına soktum.
Oo, canım falan yazarlar. Bir yay çıksa da yay kapışması yapsak arkadaşlar ya. Amına soktum. Adil oldu mu şimdi? O gözünüze ananı sikeyim. Anana satam, anana satam. Kanki gelin gel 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 gel. Oo cici. Oo oo ana anam öldüm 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 yeminle öldüm. Öldüm ha tamam ölmem. Ben ölür müyüm lan it. Gel lan buraya yavşak. Yavşak. Gel lan. Amına soktum ben seni öldürmeden var ya şey yapmayacağım. İt ol it. İt. Duvarda geziniyorum diye bize artistik mi yapıyor ya yavşak. Neyse. O full damage almadım. No, hemen dokuz level nasıl olduk lan? Oh shit man, burada varmış lan. Şunu al, şunu al. Şunu al, şunu al. Şunu al. Eee o tanesi çiçeği bir şey için koymuş ki çiçeğe. Poppy. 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 Vay amına koyayım. Bu nasıl bir ad ya? Ya ona ona sen adına sokayım. Ee, bunu aldım, ne yapacağım? Senin bir lav parkı ve iki iskele. Ananı satayım. Sen nereden çıktın? Sen ölmedin mi it oldu? Ha doğru, bir tanesini bulamadıydık. Doğru tamam. Ananı sat. Abi var ya. Adam var güzel yapmış. Tu aa çok sıcak. Oo, oradan sıkıyorum ben. Tabii burada çok yüksek diyor. Spawn point çekelim. Tamam. Abi. Ya en sevmediğim şey şu buz var ya. Bir de buzun altına abi zıplayamadım. Hmm. Bu pi neden verdiler? Hediye olsun diye sapsın lan abi ya. Nasıl çok şekil öldüm lan. Ölüşüm şekil. Ken, ölüşüm bile şekilken canım nasıldır? Canlı halim nasıldır? Tabi böyle canlı halim. Bok gibi. Ölüşüm daha şekilde. Os ne la? Pos pos. <laughs> Oo ne oldu lan? Devam et. Ee? Aa. Bu üç kapıdan ikisi doğru, bakalım geçebilecek misin?
<laughs> Uyanıklık yapıyordum. Ee, birincisi yani abi. Ha gene helikopter geçiyor ya. Gene geçiyor ya. Adamlar var ya, iyi uyanıklık yapmışlar ya. E, spawn point çekelim, o yanlış, o zaman bu doğru, aynen bu doğru. Hmm. <sighs> Üçünden biri doğru diyor. Bu sırada şunu tekrar deneyeceğim. Anana sokalım. O zaman şu da aa, yanlış. Noobluğuma sokam derdim de noobluktan alakası yok bunun. Şans. Şans işte, ne oldu? The luck, luck, şans luck, şuş luck, buş luck, ne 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 diyorum ben. Ve ben şöyle bir gideceğim. Ne bir bak yok lan. <laughs> Bir bak yok lan. <laughs> İyi. Nan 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 nan. Şu butonu da ana aa oh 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 son anda, yeminle billah son anda. İt ol it orada bekliyor. Sık lan, sık yavşak, gelmedi. Ananı kapat abi. <laughs> Regeneration. Ee, şunları ver. Ee, speed hepsini var lan bana. <laughs> Aha buna koyayım. Ee, speed'den şundan dursun. O splash potion ondan alacağım biraz. Swiftness. Anana o o ah ah oh. Oo, gene proluğunu gösterdim. Gene proluğunu gösterdi. Evet. Evet, gene proluğunu gösterdi. O kim? İşte yani içerisi çok karışık diyor. Anlamayacağım. Anlamayacağım. Sevmiyorum lan ben. Sevmiyorum amına koyayım. Sevmiyorum. Ben bulamayacağım kesin. Kesin bulamayacağım. Bulamayacağım. Şansıma sokayım. Vallahi ben sevmiyorum abi. Şans amına koyayım, bu kadar geldi. Bir dakika. Bir milk alayım abi ya. Abi milki de alamıyoruz. Onu da alamıyorum amına koyayım. Speedrun de daha çok kasmaya başladı amına koyduğumun oyunu.
Uf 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 uf. <laughs> Vallahi iyiydik abi. Sevmiyorum ben ya. <laughs> Şöyle dümdüz gidelim. Abi ya. Aa bulduk lan. Ne yapıyorsun amına koydum? Oyuncak silah şey yapıyor. Buna koyayım ölmüş ya. Yazık ya. Yazık yeminle. Oh shit man. Oh shit. Sen de alalım make-up'lar. Aa, şunu atacağım artık. Şuna gidelim. O al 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 basam mürekkep veriyorum. Ne alsam mürekkep veriyorum. <laughs> E böyle giderse Diamond Set al olacağız biz yani. A- Abi buna sokayım ya. Abi şu an çok şekil oldum var ya. E, Poppy falan at abi. Poppy nedir ya? Hippie gibi hemen. <laughs> Ya hippie dediğime de kızmayın. <laughs> Hmm. Şş, satılmış burada. Sat- satılmış. Kurtaralım. Ananı satayım, bir an şey- bir şey ses geldi. Sıfır dört. Abi. Aa seks. Oo oo oo. Muhittin'in adamı. Senin anana sokam senin anana adamına sokam senin. Velet lan bunlar. Abi at. Abi poş. Anana. Abi Blaze. Blaze. Abi abi acı bana. Acı bana. Acı bana. Abi büyüksünüz. Şimdi na anlamadım ben olayı ya. Bir tane daha mı keseceğiz abi? Hadi gönder gelsin lan. Abi var ya ben olayı şu an hiç anlamadım. Bak mı orada? Geç anlamadım. Bu taraftan gitmeliyim. Nedir yıldızı? Onu alalım. Yo, onu almaya gerek yok. Daha olsun aldık. Nedir yıldızını <laughs> aldım abi direkt.
Teşekkürler dostum, beni kurtardın. Nerede? Mu neredesin lan? Oo, çok güzel durdu. Aa, nerede? Şunu koy. Abi çok güzel. Senin bir istediğim daha olacak. Doktor Muhittin'i ananı sikim senin. Başımıza bir daha bela açması için öldürmüş şuradaki sandıklarda Muhittin saklandığı şifresi yazıyor. Soldaki tren yolu seni oraya götürecek. Çıkış. Abi çok almışız. Şunları bırakacağım ben. Bırakılmıyor da. üç iki üç iki altı yedi üç iki altı yedi. Ananı satayım, gidiyor. Tamam. Muhittin seni e, öldürmeye geliyorum. Bir şey derdim de. Şu anda çok ciks oldum yani. Aa, bir anda takıldı oyun. Nereye gidiyorum? Anana satan. Oo G G abi, çok güzel düştüm lan. <laughs> Yo, e, raylar gidişime, kızlar e, düşüşüme hasta. <laughs> Aa, bütün map'i gezdiriyor bize abi. Ben bütün map'i, o Deveston develerine bak. E, satılmış abimizi kurtardık. Anne hasta. Abi ben nereye düşüyorum, tamam yana. Ya bıçağı gerçekten ne tamam, no problem. Şunu at. Alın lan size potion atıyorum. Değerimi bilin amına koduklar. Anana. Anana vereyim. Tekrardan basarak kapatabilirsin. beş dört beş dört beş dört, hayır dur be. üç üç nerede? dört bir iki üç üç iki üç iki üç iki üç iki altı yedi.
Aha, doğru hatırladım. Doğru Muhittin. Orospu Muhittin. Orospu Muhittin. Oha, kaç tane? Oha. Hoşça kalın, hoşça kalın. Ben Yunus Emre Pekmezci. Türk nokta com desteği için teşekkürler. Ben hmm, insana ne aldınız. Bu harita bitti arkadaşlar, özürleriniz. Abi gerçekten güzel oldu. Harita güzel de. Eee yapan arkadaşlar teşekkür. Türkiye'de desteği verdiği için arkadaşa da ona da teşekkürler. Zenginim lan. Var mı lan bu dünyada benden daha zengin ha? Al abi, anam öyle atma lan. Bir anda atma abi, alıştı alıştı ya. Ee, arkadaşlar bir izlediği için hepsi bir dakika. Teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Like atarsanız daha videolar hızlı hızlı gelecek. Ee, gerçekten hep güzel olmuş arkadaşlar. Teşekkürler. Tabi bu videoyu izlemez. Abi don da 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 dan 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 dan. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşürüz.